çomü T V ekranından herkese merhaba. Alanında uzman akademisyen ve sanatçıları konuk ettiğimiz SanatKale programımızın bir bölümünde daha karşınızdayız. Bugünkü konuğumuz Güzel Sanatlar Fakültesi Geleneksel Türk Sanatları Bölümünden Doktor Öğretim Üyesi Minara Guliyeva Cemşidi hocamız. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk hocam.
Öncelikle sizi tanımak isteriz ve e, özgeçmişinizi incelediğimde e, yüksek lisans ve doktora tez konularınız benim dikkatimi çekti. Onlardan da bahsetmenizi isteyeceğim. Buyurun.
Teşekkür ederim öncelikle davetiniz için. Ben e, <clears throat> bin dokuz yüz seksen beş Bakü doğumluyum. İlk e, eğitimimi, e, lisans eğitimimi Bakü Devlet Üniversitesi e, Filoloji Fakültesi e, Azerbaycan Dili Edebiyat e, da, bölümünde tamamladım. Daha sonra e, <clears throat> Azerbaycan Devlet Ressamlık Akademisi e, Mimarlık ve Tasarım Fakültesi te, te, Moda Tasarımı bölümünden mezun oldum. Mezun olduktan sonra e, yüksek lisans için Türkiye'ye geldim. E, yüksek lisans sanatta yeterlik, e, e, sanatta yeterliğimi dokuz Eylül Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi Tekstil ve Moda Tasarımı'nda tamamladım. Ee, daha sonra eğitimim biraz uzun sürdüğü için şu anda e, Hacettepe Üniversitesi e, Türk Halk Biliminde doktora yapmaktayım.
Hı hı.
Yüksek lisans ve doktora tezim e, şu şekilde e, anlatabilirim. E, yüksek lisans tezimi yapmadan önce e, <clears throat> ikinci sınıfta lisans eğitimi aldığımda ikinci sınıftayken e, Azerbaycan'da bir yarış e, düzenleniyordu. Bu yarışta e, ilk kazanan e, kişi yurt dışına e, Azerbaycan temsil edecekti. Aynı zamanda da e, bir defile, bir konferans, bir defile yapacaktı. Bu diyelim şanslı kişi ben oldum.
Kazandınız.
Kazandım, gittim e, Amerika Birleşik Devletleri'nde. E, ilk e, on dokuzuncu yüzyıl Azerbaycan geleneksel kıyafetleri konulu konferans e, yaptım. Daha sonra defile yaptıktan sonra orada çok e, tesadüfen aslında e, Kızılderililerle tanıştık. Kızılderililerle tanıştıktan sonra çok ilgimi çekti. Çünkü e, hem e, yüz olarak hem konuşma hem gelenek olarak e, ilgimi çektiği için biraz araştırmaya başladım geri döndükten sonra. E, geri döndükten sonra şaman tören kıyafetlerine ilgi e, daha fazla e, bu konu ilgimi çektiği için e, araştırırken e, Buryatya'da e, yani şu, şu an e, E, başkenti Ulan-Ude. E, Ulan-Ude'de bir profesörle e, yazışma yaptım. Yazıştıktan sonra davet ettiler. Bir konferansa davet edildim. Davet ettikten sonra konferansta katıldım. E, bildirimi sundum. Daha sonra ise e, e, şamanla buluşma şansım oldu. E, böyle bir tesadüf. E, bir uzun sürdü ama bu süreç. E, o yüzden alan araştırması yaparak şaman tören kıyafetlerini araştırdım. Araştırdık, araştırdıkça aslında e, burada şeyi de fark ettim. E, Türk e, giyim kültürü içerisinde e, şamanizmin, şaman inancının yeri, önemi, giyim açısından önemi.
Hı hı.
E, bu, bu daha çok dikkatimi çekti ve e, inanç e, ve giyim konusunda, e, tören kıyafetleri konusunda daha detaylı araştırma yaparak yüksek lisans tezine çevirdim. E, devamlı olarak araştırmayı düşündüm fakat e, bu süreçte de bir Moğolistan seferim oldu. Moğolistan'da da tekrar şamanlarla buluştum e, ve daha çok alan araştırma şansı edindim. Ve e, e, bu araştırma sürecinde şunu da farkına vardım. Aslında e, Sibirya'da yaşayan Türk topluluklarının e, eski inancı olan, e, şu anda e, Türklerin eski inancı olan şamanizmin önemi e, ve giyim kültürümüz açısından ne kadar önem taşıdığı, e, bu bağlamda da e, günümüze kadar bu inanç sisteminin giyim kuşam açısından üzerinde ne kadar e, detayların izleri kaldığını fark ettim.
İzleri kaldı.
E, sanatta yeterlik tezimde de bunun devamı olarak e, aslında Ana, Horasan'dan Anadolu'ya Oğuz Türklerinin giyim kuşamını araştırırken de bu izlerin olduğunu gördüm. Ve Oğuz Türklerinin giyim kuşamlarında da aslında göç zamanı hangi kültürlerle karşılaşıp hangi ekonomik e, faktörlerin yer aldığı, e, bir başa ileti, e, bu süreçte giyim kuşama nasıl bir etkisi olduğunu da e, araştırmış oldum.
Çok güzel. Peki Türkiye'de eğitiminize devam etmenizi, etme isteğinizi tetikleyen ne oldu? Niye böyle bir karar aldınız?
E, aslında ikinci lisansımı okurken moda tasarımı bölümünde e, e, bu süreçte ben bir <laughs> denemek için e, ikinci sınıftayken daha e, moda evi açtım. Bu moda evinde aslında <clears throat> Azerbaycan'da e, E, <clears throat> sanatçılarla çalışma fırsatı edindim. Onlara kostüm tasarladım. Daha sonra kliplerde e, dekorasyonlarını hazırladım. E, televizyonda çalışma fırsatım oldu. Bu da bana aslında akademik dışında, dışarıda da e, çünkü e, bundan önce e, ilk lisansımda da çalı, e, kültür evinde çalışıyordum. Oradan da aslında azdan çoktan bir tecrübe edinmiştim. Daha sonra bunu devam edip e, kendi moda evimi açarak e, az e, yani bir, bir müddet tecrübe kazandım. Sonrasında ise bu tecrübeni biraz da akademik alanda devam ettirerek hem e, ikisi bir arada olmasını aslında ailemden de e, istek oldu. Devam edelim eğitime. Biz de yüksek lisansı yurt dışında, kardeş devlet Türkiye'de almaya karar verdim. Ee, aslında daha önce farklı bir ülke seçmiştim ama sonra e, ailenin de isteğiyle, benim de isteğimle Türkiye olarak karar verdik ve iyi ki, iyi ki de <laughs> Türkiye'ye geldik.
Evet, iyi ki gelmişsiniz.
Çünkü gerçekten o Türk giyimlerine olan ilgim, e, Orta Asya Türk topluluklarına, Türk dünyası giyim kuşamına olan ilgimi e, neredeyse diyebilirim ki Türkiye'de aldığım eğitimde araştırarak öğrendim.
<laughs> Hı hı.
Bu fırsatı burada buldum.
Hı hı. Aynı zamanda da UNESCO Uluslararası Halk Sanatları Teşkilatı'nda başkan yardımcılığı yaptınız ve şu an Azerbaycan temsilciliğini de yapıyorsunuz sanırım orada. Ne gibi faaliyetlerde bulundunuz orada? Ne gibi görevler aldınız?
Ee, <clears throat> şöyle diyelim, e, iki bin on beş, on beşinci, on beşte Brezilya'da konferans düzenleniyordu. Bu ulus, yani ondan önce iki bin sekizden itibaren, aslında iki bin sekizden itibaren Uluslararası Halk Sanatları Teşkilatı'nın tüm festival ve kongrelerine katılıyordum. Ve iki senede bir seçimler oluyordu. Neredeyse elliden fazla ülke katılımıyla gençlerin bu alanda da önde öne gençlerin de bu alanda da faaliyetlerini konuşarak öne sürdüler ki bu alanda da seçimler yapılsın ve Uluslararası Halk Sanatları Teşkilatı temsil eden üç kişi olacaktı. Brezilya katıldığımda aslında ben de orada bir konuyla katılmıştım ve Türkiye-Azerbaycan ekibi birlikteydi orada.
E, ben Tahir Hoca ile katılmıştım, Profesör Doktor Tahir Hoca. Daha sonra Türkiye'den e, Profesör Doktor Özkul Çobanoğlu, e, değerli arkadaşlarım e, Kübra Uygur e, ve Nilgün Aydın da katılmıştı. Diğer arkadaşlarımız da vardı. E, çok güzel bir ekipçe e, ülkemizi, milletimizi temsil ettik. Bu süreçte e, aslında hiç düşünmediğim bir şekilde bir e, oylama oldu. E, oyla, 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 <laughs> oylama olduğunda e, üç kişi seçilecekti. Bir başkan, iki başkan yardımcısı teklif edildi. Başkan olarak e, Tiago Amorim, e, bu e, Brezilya temsilcisiydi. Başkan olarak seçildi. Başkan yardımcılar da e, beni ve diğer arkadaşımız e, Oyuna Baldakova, e, o da Buryatya'dan Rusya temsilcisiydi. E, birlikte seçildik ve daha sonrasında birlikte de faaliyet göstermeye başladık. Faaliyetlerimiz şundan ibaretti. Güzel bir e, Halk Sanatları Teşkilatı alanda çalışan e, akademisyenlerin ve aynı zamanda sanatçıların e, dergisini e, organize ettik. Dergisini yayımladık ve bu dergi, dergi uzun sürdü. E, dergiyle beraber konferanslar organize ettik. Daha sonra festivaller organize ettik. Hala devam etmektedir. Ee, diğer taraftan da Azerbaycan temsilcisi olarak daha e, iki bin on beş on yedi sene arasında temsilde bulundum. Daha sonraki aşamada ailevi nedenlerle e, ben Azerbaycan temsilciliğini e, devam ettirerek şu anda aynı şekilde devam ediyoruz.
Hı hı. Çok güzel. Peki e, bireysel ve yani bireysel sanat çalışmalarınızdan da söz edelim biraz. Sanırım arkada da görselleriniz dönecektir. Kendiniz ne tür çalışmalar yapıyorsunuz? E, Azerbaycan'da bir e, e, televizyonculuk geçmişiniz de var aslında. Daha doğrusu televizyon yıldızlarına kostüm tasarımı yaptınız. Defilelerde yine e, rol aldınız. Onlardan biraz bahsedelim.
Teşekkürler hocam. Şimdi şöyle ilk lisans okuduğumdan itibaren söylemiştim, moda evi açtığımda orada bir sanatçılarla hem tanı, hem tanışma hem de kostüm tasarlama fırsatı edindim. Burada yap, yani bu kostüm tasarlarken aslında yine de e, kendi gelenek göreneklerimize ya da semboller e, konusunda, yani motifler, geleneksel motifler konusunda giysilere aktarmaya çalışıyordum. Bu çok ilgimi çekti ve araştırarak daha da e, derinlemesine giyim, Türk giyim tarihini araştırdım ve bu e, E, gitgide e, Orta Asya, e, Türk dünyası giyim kuşamına ilgimi e, orada gördüm ve demek olar ki konular ilgimi çekerek sonra işte moda evinden geçtim şey televizyonda çalıştım bir müddet. Televizyonda da aynı şekilde sanatçılarla karşılaştım. Sanatçılarla çok güzel tecrübeler edindim. Hem e, kostüm açısından olsun hem dekorasyon açısından olsun. E, bu bağlamda da sonra e, bir taraftan <laughs> moda evini kapatıp e, eğitime devam edeceğim dediğim dediğimde artık Türkiye'de kendimi buldum. Yüksek lisansa burada başladım.
Hı hı. Çok güzel. E, halk bilimi araştırmaları içinde e, diye başlayan bir çalışmanız vardı sizin.
Evet, halk bilimi alanı aslında halk bilimi araştırma, giyim kuşamın yeri konusunda şöyle diyebilirim.
Giyim kuşam. Hı hı.
Aslında e, Türk giyim tarihinin en eski e, dönemlerinden günümüze kadar yani bütüncül ve e, sağlıklı bir şekilde değerlendirilmesi aslında kolay değildir. Bu bağlamda e, Türk halk bilimine de yönelmem, e, Türk giyim kuşamını araştırdığımda da e, folklorik araştırma, giyim folkloru, halk giyimleri ara, e, açısından da araştırmama sebep oldu. Ve e, halk biliminin aslında insanın kültürel etkinlikleri sonucu maddi ve manevi, işte soyut ve somut bilgi, inanç ve değer, üretim ve tüketim, e, yani bunlarla beraber e, bağlı olarak da ortaya çıkan her türlü olguyu kendine e, özgü yöntemlerle derleyen, inceleyen ve çözümleyen bir e, kültür e, bilimi disiplini olarak tanımlayabiliriz. E, halk biliminin inceleme alanı aslında e, e, halk bilimi alan aslında inceleme alanına da giren e, maddi kültür öğeler konularında önemli bir kısmını giyim kuşam oluşturur. E, söz konusu maddi kültür unsurlarına dikkat çekici özelliklerine sahip olan örnekleri arasında giyim kuşam önemli yer, tut- yer tutar. <clears throat> İnsan yani bu bağlamda e, e, Türk Halk Biliminde de Hacettepe Üniversitesi'nde şu an devam etmeyeyim Türk Halk Biliminde. O yüzden giyim folkloru üzerinde çok yoğun araştırmalar yapıyorum. İlk araştırmam da Dede Korkut kitabı üzerinde olan, e, Dede Korkut üzerinde olan çalışmamdı. E, bu halk bilimine de gelmem as- e, önemli sebeplerinden biri de dil edebiyat okuma. Azerbaycan Dil Edebiyatı okuduğum süreçte orada folklor dersleri alıyorduk. Folklor derslerinde giyim kuşam e, yani alanına da değinmişti hocalarımız. E, bu bağlamda çok e, E, dikkatimi çeken e, kısımlar aslında oradan başladı. Yani e, bu alana da yönelmem, evet, faydası olmuştu diyebiliriz hocam.
Faydası olmuştur size. Hı hı. Çok güzel. Hocam geldiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Yine bekliyoruz konuğumuz olarak.
Ben teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Sağ olun hocam.
Sanatkale programımızın bu bölümünde sonuna geldik. Yeni bölümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.